Selamlar gençler. Bugün sizlere öyle bir sistem göstereceğim ki hem oyun oynayarak para kazanacağız, hem reklam izleyerek kazanacağız, hem de sıfır saniyede faucet yaparak para kazanacağız. Detaylarına geçelim. Abi yine sallıyorsun diyenleri duyar gibiyim ancak sallamıyorum. Hatta söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Kim milyoner olmak ister gibi soruları cevaplayarak da para kazanacağız arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unuttum ancak sistemde bu da bulunuyor. Ve bu sistemde arkadaşlar çok yüksek miktarda kazanç sağlamayacağız ancak iyi miktarda kendimizi tatmin edecek kadar da paramızı kazanabileceğiz. İşte ise günlük harçlıklarımızı çıkarabileceğiz. Her zaman sizlere ben bu tarz sistemler tanıtıyorum. Oyun oynayarak para kazan, reklam izle para kazan, hep bu tarz sistemleri sizlere tanıtıp günlük beş on T L gibi bir kazançları elde etmeyi hedefliyoruz. Ancak ilerleyen zamanlarda belki konseptimizi değiştiririz. Daha uzun vadeli para kazanç yöntemlerine de geçebiliriz. Bunu da yorumlar kısmına mutlaka yazın. Şimdi bir duyuruyla da devam edelim arkadaşlar. Cuma günü yeni bir video paylaşamamıştım. Bunun telafisini yapalım arkadaşlar. Bu videomuzda bir çekiliş yapalım. Yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazmanız yeterli. Bir yorum yazdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ne kadar çok like ve yorum sayısı gelirse de o kadar miktarda Tron ve T L hediyesi yapıyorum. Yani yapmanız gereken şey sadece yorumlar kısmına yorum yazmak. Bununla birlikte arkadaşlar sizlerden bir tane ricam var. Kanalımızı izleyenlerin yüzde sekseni kanalımıza abone değilmiş. Şu anda on bir bin üç yüz abonemiz var. yüzde sekseni abone olsa kırk elli binlere kadar çıkabileceğiz. Ancak bu kadar bile olmasa işte ise on beş bin yirmi bin abonelere kadar gelelim. İzleyen herkes birer tane de like'ın yanında abone olursa da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi lafı da daha fazla uzatmayalım, sistemimize geçelim. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Buradan kayıt olma aşamasına gelebilirsiniz. Kayıt olurken bir tane detay var, onu da göstereyim arkadaşlar. Kayıt olurken bir e-postanızda Gmail olması gerekiyor. Yani Hotmail ile kayıt olamıyorsunuz. Outlook, Hotmail bunları kabul etmiyor. Kayıt olurken bir Gmail'in olması gerekiyor arkadaşlar. Gmail ile kayıt olabiliyorsunuz. Sonrasında ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sisteme baktığımızda ise toplamda yirmi yedi bin kullanıcısı varmış ve toplam para çekim süresi sıfır nokta bir saniye arkadaşlar. Para çekmek istediğiniz ne zaman isterseniz isteyin, anında paranızı çekebiliyorsunuz. Ne kadar para kazanıldığı da sistemin kendi coin'inden görebilirsiniz. Bu kadar miktarda para kazanılmış. Ne kadar çekebileceğimizi de videonun içerisinde bakacağız arkadaşlar. Hatta sistemin içerisine giriş yapalım, sistemden devam edelim. Şimdi sistemde arkadaşlar videonun başında söylediğim gibi dört beş farklı yöntemden para kazanacağız. En sonunda ise para çekim işleminin nasıl olduğunu göstereceğim sizlere. İlk başta soruları cevaplayarak nasıl para kazandığımıza bakalım. Sol taraftaki paneli kullanacağız. Quiz kısmına geldiğimizde burada bize sorular soruyor. Bunu hemen bir Türkçe'ye çevirelim. Ne soruyormuş? Kripto para dünyasında madenciliğin temel amacı nedir? Yer altını kazmak, yeni bilgisayarlar oluşturma, işlemleri onaylama ve bunları blok zincirine ekleme. Tabii ki de bu arkadaşlar üçüncü cevap. Buna tıklıyorum. Claim tuşuna basıyorum. Doğru mu? Doğru. Bana buradan good job deyip coin'imi verdi. Toplamda her gün otuz beş tane böyle sorular var arkadaşlar. Hatta şunu da hemen Türkçe'ye çevirelim. Bilgisayarların verileri işlemek ve depolamak için kullandığı dil nedir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu binary sistemi olması gerekiyor. Bu arada sorular da zormuş. Claim butonuna bastım. Doğru mu? Doğruymuş ve yine coin'imizi verdi arkadaşlar. Şimdi bu sorular haricinde başka nasıl şekilde para kazanıyoruz? Hemen onlara da bakalım arkadaşlar. Games kısmı var. Burasını zaten birkaç video öncesinde de farklı bir sistemde göstermiştim arkadaşlar. Oyun oynayarak para kazanıyoruz ve oyunlar yüzden farklı şekilde var arkadaşlar. Alt tarafa indiğimizde X N T V'nin bize sunduğu bir imkan arkadaşlar. Let's Play tuşuna basıyoruz. Biz buradan arkadaşlar ne kadar kazanacağız? Her oyundan üç yüz kırk altı coin kazanacağız Arkadaşlar. Ve oyunları da sizlere şöyle göstereyim. yüzden fazla oyun var. Hatta iki kişilik, tek kişilik aksiyon oyunları, şunlar bunlar hepsi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini açalım. Şöyle Extreme Hand Slap oyunu varmış. Play Game butonuna basıyoruz. on saniye bekliyoruz. on saniye sonra oyun açılıyor. Toplam yetmiş saniye boyunca arkadaşlar oyunu oynadığımızda bize web siteden coin veriyor arkadaşlar. Bu gerçekten muazzam bir sistem. Bunun nasıl kurulduğunu da ilerleyen zamanlarda sizlere göstereceğim. iki kişilik oyunmuş. Ben şu an tek kişilik oynayacağım bunu. Oyun iki kişilik olduğu için arkadaşlar oynayamadım. Rastgele farklı bir oyun açalım buradan. Hatta hangisini açalım? Rastgele istediğiniz oyunda açabilirsiniz. İki kişilik oyunlar olduğu için ben tek kişide bazen zorluklar yaşayabiliyoruz. Butonlar çalışmadı. Siz farklı oyunlara da bakabilirsiniz. Bunu zaten dediğim gibi çok fazla oyun var arkadaşlar. Hepsini de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hatta üst tarafta All Games kısmına geldiğinizde diğer oyunlarda gözüküyor. Şimdi bir reklama atlayalım. Bu tarz oyunlarda illaki reklam oluyor arkadaşlar. Bunlar da buradan para kazanıyorlar. Şu anda oyunu başlatabiliyor muyuz? Oyunu başlattım. Nasıl ilerleniyor? Yani bu şekilde ilerleniyormuş. Nereye tıklarsak oraya doğru gidiyor. Bir dakika boyunca bu oyunu oynadığımızda arkadaşlar bize oyun para kazandırtacak. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Farklı şeyler yapmaya gerek yok. Eve misafir gelmiştir. Misafir çocuğunu açarsınız buradan oynar. İstediği oyunları oynar. Siz de buradan bir yandan para kazanırsınız. Yanında durursunuz arkadaşlar. Ha, öyle yapmazsınız. Siz kendiniz de gelip burada canınız sıkıldığınızda oyunlar oynayabilirsiniz. Ancak şu an gösterdiğim oyun en sıkıcı oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Çok farklı oyunlar var. Zaten birkaç önceki videoda da göstermiştim bu sistemi. Farklı farklı siteler artık bu oyun sistemlerini kullanıyor arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde oyunları oynuyorsunuz. Şimdi ben burada bir bir dakikamı tamamlayayım, ardından videoyu devam edelim. Şu anda bir dakika tamamlandı arkadaşlar. Alt tarafta reward kısmı geldi. Claim reward tuşuna basıyorum. Ben robot değilmedim. Claim tuşuna basacağım. Öncelikle bakiyeme bakayım. dört nokta yetmiş altı şeklinde gözüküyormuş. Claim tuşuna bastım ve şu anda hesabıma bakiye geçti olarak gözüküyor. Başka oyunu oynaya tıkladım. Web siteye geliyorum. Burada balance kısmında şu anda üç yüz kırk yedi points'te gözüküyor. Buradaki points'lerin hepsini convert yapabiliyoruz. Ne kadar çevirebiliyoruz? üç yüz kırk yedi hepsini çevirdiğimde gördüğünüz gibi bu kadar miktarda coin'e denk geliyormuş. Convert butonuna bastım. Hesabıma geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada quizlerden kazandığım veyahut da diğer şeylerden kazandığımı kaç katını kazanıyorum. yedi nokta elli üç coin'e çıktı. Oyun oynayarak en yüksek kazancı muhtemelen buradan elde edebilirsiniz ve iyi miktarda elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer kazanç yöntemlerine baktığımızda offers ve survey kısmı var arkadaşlar. Bu da diğer görev yapma sistemleri. Burada gördüğünüz gibi Excentive'den biz games kısmını yaptık. İstersek de diğer kısımları da yapabiliyoruz arkadaşlar. Offers'lar, links'ler veya P T C'ler bulunuyor. Buradaki P T C'leri tıklayarak beş on saniyelik reklamları izliyorsunuz. Hatta on saniyelik reklammış. on saniyelik reklamı izledikten sonra burada yine convert butonuna basarak coin'imizi kazanabiliyoruz arkadaşlar. Hatta sizlerle birlikte bunu da yapalım. Ben robot değilim dedim. on saniyeyi tamamladık. Onayla butonuna bastım. Sisteme tekrardan dönüyorum. F beş atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz on beş points'im oldu. Hemen bunu da çeviriyorum. Çevirme işlemini de yaptım. dokuz nokta iki yüz elli altı coin'e kadar da çıktı arkadaşlar. Çok hızlı ve kolay bir şekilde buradaki görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. Gerçekten iyi miktarda kazanç sağlıyor. Bunun haricinde faucet kısmı bulunuyor. Faucet kısmında bunu birçok kişi biliyordur arkadaşlar. Her bir dakikada bir biz buradan faucet yaparak günde sınırsız arkadaşlar coin kazanacağız, yani para kazanacağız. Bu da çok kolay bir yöntem. Hemen buradaki işlemleri yapalım. Dog, Elephant ve Cow'u seçiyorum ve muhtemelen burada ne diyor? En az gösterilen fotoğrafı seç diyor. O da gözlük. Claim now tuşuna bastım ve gördüğünüz gibi claim işlemi de yapılmış oldu. Buradan da coinlerimizi kazandık. Bir dakikada bir yine claim işlemini yapabilirim. Bunun haricinde sınırsız bir şekilde hiç süre beklemeden arkadaşlar yine claim yapabiliyoruz. Unlimited claim kısmı var. Buraya geliyoruz ve sıfır saniyede sürekli olarak bu işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bunu da sizlere göstereyim. Az öncekinin aynısı. Mouse, Elephant, Lion'u seçiyorum. Captcha'da bir hata oluştu. Tekrardan yaptım arkadaşlar. üç, beş ve yediyi seçiyorum. Burada ne diyor? En az gösterileni seç diyor. Yine hangisi en az gösteriliyor? Muhtemelen budur. Claim now butonuna bastım ve hiç süre beklemeden, bu arada yanlış şeyi seçmişim. En az gösterileni seçeyim. Tekrardan kontrol edelim. Muhtemelen buradaki bowling'tir. Claim tuşuna bastım ve hiç süre beklemeden arkadaşlar gördüğünüz gibi coin kazanabiliyoruz. Yine anında sürekli ve sürekli olarak bunu yapabiliyorsunuz ve bu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bunun haricinde auto faucet ve reklamları izleyerek de para kazanma yöntemleri bulunuyor. beş saniyelik reklamları izliyorsunuz. Bakın burada View Now tuşuna basıyorum. Start Now tuşuna bastım. Sadece beş saniye bekleyeceğim. Burada tabii ki de bu doğrulamaya gitti. Doğrulama yaparken bile beş saniye doldu arkadaşlar. Web siteye dönüyorum. Ben robot değilim diyorum. Doğrula diyorum ve bu kadar. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Çok kolay bir şekilde yine paramızı kazandık. Peki para çekim işlemi nasıl yapılıyor? Hemen onu da sizlere göstereyim. Sol tarafta withdraw kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan para çekim işlemini yapabiliriz. İstersek Shiba'yla, istersek Pepcoin'le veya Floki Coin'le çekim işlemlerimizi yapabiliyoruz. Bunun haricinde FaucetPay yine ödememizi alabiliyoruz. Tron, Litecoin veya Bitcoin ödemelerimizi alabiliyoruz arkadaşlar. Tron ödememi alacağım ben. Buradan Tron'u seçtim. FaucetPay e-postamı gir diyor. Hemen FaucetPay e-postamı girdim. Withdraw butonuna bastım. Bakalım bekletecek mi? Bekletmedi. Ödeme yapıldı dedi. FaucetPay'ıma geliyorum. F beş atıyorum. Kontrol ediyorum. Bakalım yüklensin ve gördüğünüz gibi Crypto Earn sitesinden arkadaşlar sıfır nokta sıfır iki Tron'um geldi. Bak hiç beklemedim. sıfır saniye hem oyun oynayarak hem reklam izleyerek hem de soruları cevaplayarak sıfır saniyede paramı çektim arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şekilde bu tarz sitelerden paranızı kazanabilirsiniz. Videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz sistemler istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.